Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizler için Globiance'dan ve onun token olan GBEX'ten bahsedeceğim. GBEX tokeni en deneyimli kripto alıcılarının bile dikkatini çeken, heyecan verici, yeni, hızla ortaya çıkan bir kripto belirtecidir. GBEX'i farklı yapan şey onun muhteşem yapan şeydir. İşte patlama potansiyeli olan bu muhteşem jetonu satın almak isteyebileceğiniz nedenlerden sadece birkaçını sizlere açıklamak istiyorum. Benzeri olmayan bir token olan GBEX'in faydası ve gerçek kullanım durumu vardır. GBEX kriptonuzu kullanmanıza ve bankacılık fonlarınızla tek bir yerde etkileşim kurmanıza olanak tanıyan bir banka borsa hibrit tokenidir. Kullanıcılar alışverişe gitmek, fatura ödemek, borsalarda satın almak, ticaret yapmak veya işlem yapmak için Globiance banka kartlarını veya GBEX tokenlerini kullanabilir hem de GBEX token ödülleri kazanırlar. Globiance banka kartı kullanıcıya hızlı ve sorunsuz işlemler için fiat veya kripto para birimini yerel para birimine dönüştürme olanağı sunuyor. GBEX tokeni XDC ağındadır. ISO 20022 mesajlaşma standartları ile uyumludur ve birlikte çalışabilirliğe sahiptir. GBEX market cap'i 200 milyonun altındadır. GBEX deflasyonist bir tokendir. Yani CEX veya DEX'te her ikisi de Globiance platformunda mevcuttur bu arada. Alım satım yapmak toplam GBEX arzının her işlemde sürekli olarak yanmasını ve erimesini sağlıyor. Daha az jeton GBEX sahiplerine daha fazla değer veriyor. Bu sloganla gidiyorlar. GBEX hızlıdır. Kripto ticareti söz konusu olduğunda şu anda mevcut olan en hızlı ve en güvenli teknoloji kullanıyor. GBEX XDC ağı ve kriptosferdeki en hızlı, en güvenilir ağlardan biri olan Blockchain 4.0 veya XDPoS 2.0 üzerine kurulmuştur. GBEX'i kullanması ucuz ve şu anda GBEX'i satın almak ucuz. İşlemler bir kuruştan daha az maliyetli ve işlenmesi sadece birkaç saniye sürüyor. Basit bir işlemin işlenmesi için saatlerce beklemek burada yok. Neredeyse anında işlemleriniz hayata geçiyor. Kripto borsanız ticaret için büyük bir değer elde etmek istiyorsanız Globiance ve GBEX tokeninden başkasına bakmayın. GBEX sahiplerini ödüllendiriyor. GBEX ödül sistemiyle Globiance platformunda birkaç farklı şekilde günlük işlemler yaparak GBEX jetonları kazanabiliyorsunuz. GBEX katılan GBEX cüzdanları arasında her transfer edildiğinde %4 vergi alınır ve ardından Globiance'a özel yakma ödül sistem aracılığıyla GBEX sahiplerine hemen ödeniyor.
GBEX token sahipleri %2 verilir ve ek %2 toplam GBEX arzından hemen yakılır. CEX'te yapılan her işlem Globiance'ın kendisinden GBEX sahiplerine %12 dahili katkı sağlıyor. Bu %12 doğrudan CEX işlemlerindeki Globiance kar marjından geliyor ve sahiplerine başka bir yakma ödül avantajıyla geri ödüllendiriliyor. Toplam arzın %6'sı yakılır ve diğer %6'sı GBEX sahiplerine GBEX tokenleri şeklinde ödüllendiriliyor. GBEX token sahipleri Globiance platformunun anti-whale dump özelliği aracılığıyla potansiyel kripto balina saldırılarından korunuyor. Toplam GBEX arzının 0.5'inden yani %0.5'inden fazlası tek bir KYC onaylı cüzdanda tutulamaz. Ani düşüşlere izin yok. Globiance banka kartları halihazırda 13 ülkede aktiftir ve birkaç ülke daha çalışma halinde veya radardadır. Globiance küresel bir platform olmayı hedefliyor ve dünya çapında kripto kullanıcıları için bir bankacılık dayanak noktası olma yolunda ilerliyor. Globiance ilk ve tek olacak. Kripto, banka, borsa, CEX, DEX, AIM sistemleri mevcuttur. GBEX en iyi kripto topluluklarından birine sahiptir. Globiance ekibi güler yüzlü, cana yakın ve sorularınızı yanıtlamaktan her zaman mutluluk duyuyor. Bu da güzel bir şey yani. GBEX çevrimçi desteği her zaman mevcuttur ve tam kadroludur ve yardıma ihtiyaç duymanız halinde canlı çevrimçi sohbet veya destek ile size yardımcı olmaya hazırdır. GBEX şu anda piyasada düşük bir fiyatta mevcuttur. Hayatında bir kez karşılaşabileceğin bu fırsattan yararlan, erkenden katıl ve fırsatı kaçırma. Çok yakında GBEX'te GBEX Staking, herkes stake etmeyi seviyor ve GBEX'in gelecekteki GBEX stakerlarını çok mutlu etme planları var. Çok yakında GBEX tokenleri şu şekilde stake edilebiliyor. Bir yıl stake yaparsanız %10, 6 aylık sürede stake yaparsanız %8, 3 ay boyunca stake yaparsanız %6 alacaksınız. Ve referanslar var burada. Globiance'da referanslarınıza değer veriyor. Bir referansın GBEX için sevginizi paylaşmanın en güzel yolu olduğuna inanıyor ve yeni bir GBEX sahibiyle sonuçlanan her GBEX sahipleri referansları için takdir ödülleri de alıyor. Seviye 1'de bir ömür boyu ödül için referansınızın tarafından yapılan işlemlerin ücretinden %20 alırsınız. İkinci seviyede referans olduğunuz kişi başka bir kişiye referans olursa arkadaşlarınızın referanslarının işlem ücretlerinden GBEX tokenlerinde %5 ödül kazanıyorsunuz. Üçüncü seviyede ise arkadaş ağınızın tümünden %1 ödül alıyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Sonra NFT Marketplace ve GameFi var burada. GBEX tokeni ağ kaynaklarının nasıl tahsis edildiğini ve GBEX tokeninin nasıl geliştirdiğini belirlemek için yönetim oyları ile kullanılacaktır. Ve GBEX'te işlemler nasıl yapılıyor, nasıl olacaktır? Bunları da videonun altındaki linklere girerek onlara da bakabilirsiniz.
GBEX tokenini birkaç yerlerden alabilirsiniz. Kendi sitesinden alabilirsiniz. CEX veya DEX'ten, Probit Global'dan, IndoEx'ten, Swift Blockchain'den, LBank'ten alabiliriz. Aynı zamanda CoinMarketCap'te de listelenmiştir. Burada da bakabiliriz. Buradaki market kısmına girerek burada listelendiği yerleri de Bitmart gibi, IndoEx gibi, LBank gibi, Bitrue gibi, Probit Global gibi yerleri de görebiliriz. Şu anda alım için uygundur arkadaşlar çünkü fiyatı düşmüştür. Mevcut kripto borsalarındaki düşüşlerden kaynaklanarak yani şimdi alma zamanıdır. Alırsak daha karlı çıkarız. Milyon dolarlarla hacme sahip olan bir tokendir. Aynı zamanda buradan bir de takımına bakalım. Takımında kimler var? Güvenebilir miyiz bu projeye? Esas olan bölümlerden bir tanesi de budur. Bakın burada takıma görebilirsiniz. Burada şefleri görebilirsiniz, çalışanlarını görebilirsiniz ve bunlar çalıştıkları yerlerden bugüne kadar yaptıkları işlerden görüyoruz ki daha güven vericidir ve güvenebiliriz diyebiliriz bu sisteme. Aynı zamanda bu platformu farklı medya platformlarında da izleyebilirsiniz. Mesela Twitter sayfası var. 10.000'den fazla insan takip ediyor. Burada da projeyle ilgili olan haberleri, yenilikleri, inovasyonları görebilirsiniz. Nasıl işlemler yapılacakları, neler olacaktır hepsini Twitter ve benzeri birçok sosyal medya platformlarından da takip edebileceksiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere, sağ olun.